Esnafın, küçük işletmenin uzun süredir beklediği o destek kapıda. Yeni kredi paketinde hem 6 ay ödemesiz dönem var hem de uygun şartlarla ödeme imkanı. Kefil bulamayana destek var, teminatı olmayana güvence var.
Siftah yapamayan esnafa, borcunu çeviremeyen küçük işletmelere nefes geldi.
Esnaf ve KOBİ'ler bundan faydalanacak.
KOBİ'ler için hazırlanan yeni kredi desteği 6 ay ödemesiz ve düşük faizli olacak. Başvuran işine az da olsa can suyu katacak.
KOBİ kimlere denir, kimler yararlanabilecek?
Evet, burada 250 milyon TL idi hasılatı. Bu 500 milyon TL'ye çıkartıldı. Yani 500 milyon TL ve altında bütçesi olan, yani hasılatı olan bir firma KOBİ tanımına girebiliyor. Ve mikro ölçekli ve küçük ölçekli işletmeler de yine aynı şekilde KOBİ tanımında. Yani sizin eğer yıllık satışınız 500 milyon TL'nin altındaysa söz konusu krediden faydalanabiliyorsunuz KOBİ olarak.
Çekini ödeyemeyen, mal alamayan, dükkanını zor döndüren küçük esnaf için bir umut ışığı yandı. İlk 6 ay ödeme yok. Toplamda 24 ya da 36 ay vade seçeneği sunuluyor. Faiz oranı da piyasaya göre daha uygun tutulmuş durumda.
24 aydan daha yüksekse eğer çekeceğiniz kredi %37 faiz. Neden 38-37'e düşüyor? Burada biliyorsunuz bir faiz indirim döngüsüne başlamak üzereyiz. 24 Temmuz'da tekrar bir para politikası kurulu kararı var. Faiz indirim olacak. Burada zaten sene sonu itibariyle %35-%36'larda bir faiz oranı göreceğiz.
Kredi Garanti Fonu kredinin büyük bölümüne kefil oluyor.
Burada önemli olan da KOBİ'lerin bir kefaletin olmaması. Yani bankadan kredi çekerken sizden karşılığında teminat ve ipotek istiyorlar. Bu teminat ve ipoteği şu anda veremeyen, teminat ve ipoteğin tamamını bankaya veren işletmelerimiz var. O yüzden burada bu teminatı, yani çekeceğiniz tutarın %80'ine kadar olan 2 milyon TL'ye kadar kefaleti TOBB karşılayacak. Yani bankalara özellikle TOBB diyecek ki bu işletmenin evet 6 ay ödemeyecek, ben buna nefes aldıracağım ve gerekli olan kefaleti ben sağlayacağım diyor.
Taksit taksit ödemeyle 2,5 milyon liraya kadar destek verilecek.
Son olarak dolandırıcılık uyarısı var Yağmur Hanım burada. Çünkü TOBB kredisi ve diğer krediler ve yani 6 ay ödemesiz nefes kredisi gibi krediler çekileceği zaman maalesef piyasa dolandırıcılar türüyor. Ve burada internet siteleri üzerinden, mobil uygulamalar üzerinden size kredi çıkartabiliriz şeklinde yanıltıcı uyarılar yapabiliyorlar. Ve vatandaşlar burada işte önden şu kadar vermeniz gerekiyor şeklinde maalesef dolandırıcılığa maruz kalıyorlar. TOBB'un belirlemiş olduğu bazı bankalar var. Özellikle kamu bankaları ve bunun yanında özel bankalar da var. Bu bankalar haricinde hiçbir banka ya da kişi ya da kurum bu krediyi vermeye yetkili değil.
Krediyi alabilmek için önce TOBB'un açıkladığı bankalardan başvuru yapılacak. Ardından süreç takip edilecek.